Otomobilde 11 kilogram esrar ele geçirildi. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde uyuşturucu sevkiyatı yapılacağı bilgisine ulaşan polis, otomobilin yakıt tankında 11 kilo esrar ele geçirdi. Alınan bilgiye göre, Doğu illerinden Batı illerine uyuşturucu sevkiyatı yapılacağı bilgisine ulaşan polis, uygulama noktasında önlem aldı. İlçe Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, uyuşturucu sevkiyatı yapıldığı belirlenen otomobili ve ona öncülük eden aracı durdurdu. Otomobilde yapılan aramada LPG tankına gizlenmiş 117 parça halinde 11 kilogram esrar ele geçirildi. Araçlarda bulunan 3 şüpheli gözaltına alınırken, zanlıların emniyetteki işlemleri sürüyor. Polisin olayla ilgili başlattığı soruşturma sürüyor.